Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soru cevap yapacağız. Kamera arkasında Melis var, o bana soruları soracak. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Aslında videoya geçmeden önce genel şeylerden bahsedeyim dedim. Onlara soru soru cevap vermeye gerek yok. Çünkü birkaç tane böyle soru geldi. 20 yaşındayım. TED Üniversitesi'nde okuyorum. 3. sınıfım. Sınıf öğretmenliği bölümünde okuyorum. Yakında 21 olacağım 6 Kasım'da. Belki bu video Kasım'da gelir. <laughs> Bunu kimse bilmiyor. Böyle bir ihtimal de var. Akrep burcuyum. Hani burcum da sorulmuş. Onu da söyleyeyim. Sorulara geçebiliriz. Çok gerginim şu an. Röportaj yapıyormuşum gibi hissediyorum.
Favori dizilerin, filmlerin neler?
Ben aslında çok dizi veya film izlemiyorum. Sürekli sana bakıyorum kameraya bakmak yerine. Dizi veya film çok izlemiyorum bir süredir. Özellikle pandemiden beri ama Marvel filmlerini seviyorum. Onları çok izliyorum. Anime izliyorum genelde. <laughs> Kusmaya arkadan her şeye bir tepki veriyor. Dizi olarak da The Big Bang Theory'yi beğeniyorum. Güzel bir dizi. Ondan sonra başka neyi beğeniyorum? Envitene'yi çok beğeniyorum. İptal edildiğinde çok üzülmüştüm. Yani devamı çıksın çok istiyordum çünkü. Öyle yani. Bir de Disney filmlerini beğeniyorum. Animasyon filmlerini çok severim.
Ne tür müzik dinliyorsun?
Her şeyi dinliyorum. <laughs> Yani öyle bir müzik zevkim yok açıkçası. Ama şey çok dinliyorum. Müzikal şarkılarını çok dinliyorum. Hani hem Disney müzikalleri, Hamilton, Anastasia'nın müzikali vardı. Anastasia'da ölene kadar Anastasia diyeceğim. Onların müzikallerini dinliyorum. Bir de Percy Jackson müzikalinin müziklerini dinliyorum. Çok güzeller. Ekstra hani herkesin dinlediği dışında belki bunları dinliyor olabilirim.
Türk yazarlardan bir favorin var mı?
Beyza Aksoy'u çok beğeniyorum. Adını yanlış söylemiyorumdur umarım. Şu şeylerin yazarı. Bebeği Öldürmenin falan filan yazarı var ya, onu beğeniyorum. Wattpad yazarı zaten. Yapma ya.
Pardon.
En azından ben Justin Bieber fiction. <laughs> Burada patlat kendini. Yüzün gözükmüyor diye seni patlatmayacağım mı sandın? Onu beğeniyorum. O kız bence bayağı güzel yazıyor. Bir tık fazla depresif ama ben de depresif bir insan olduğum için beni o kadar rahatsız etmiyor.
Favori kitap çiftin ve favori erkek karakterin.
Favori erkek karakterim Rice'tı çok uzun bir süre. Şu an evet, hayır. Değiştirmedim. Hala Rice.
Hı.
Ama şeyde Gümüş Alevler Sarayı'nda çok sinirim bozduğu için böyle bir gözümden düştü. Başka neydi? Favori erkek karakterim dışında.
Favori kitap çiftin.
Favori kitap çiftim mi? Cidden bununla ilgili bir video geliyor bu arada. Çok fazla var ama şu an aklıma ilk gelen çifti söyleyeceğim. O da Kaneş. Yani Kez, Kas ve İneş. O ikisini çok beğeniyorum. Bir de Percy Jackson ve Annabeth Chase. O ikisini çok beğeniyorum.
Kitap okumayı sevdiğini hangi kitapla keşfettin?
Bunun çok güzel bir hikayesi var. <laughs> Hemen anlatmak istiyorum. Ben kitap okumayı sevdiğimi kendim okuyarak keşfetmedim aslında. Annemin etkisi çok büyüktür zaten benim kitap okumam üzerinde. Ben küçükken daha okumayı falan filan bilmiyorken annem bana sürekli kitap okurdu. Ve Martı diye bir kitap vardı. Biliyorsunuzdur belki. Kapağını da yana koyarım zaten, çok klasik bir kitap, herkes biliyordur. Annem bana onu okuyordu sürekli. Ve böyle o kadar beğendiğim bir kitaptı ki artık ikinci, üçüncü kere okutuyordum. Ve annem hani artık hani bir an önce bitsin de kitap, ben gideyim diye birkaç sayfayı böyle atlayarak okumuş. Bana hep anlatıyor. Ben de işte anne şu an sayfa atladın, hani araları da oku falan filan demişim. Yani aslında ben kendim bildim bileli kitap okumayı seviyorum. Bu da annemden dolayı.
Aa.
Burayı koyayım mı burada?
Ben sana ses efekti yapıyorum.
Aa! <laughs>
Tatlı çıktıysa koy, çıkmadıysa koyma.
Tamam.
İlk okuduğun kitap ve seri.
Bunu hatırlayamam ki. Dedim ya kendim bildim bileli kitap okuyorum çünkü. Kendim okuduğum şeyi söyleyebilirim. Şu anda okuduğum türe başlatan ilk seriyi söyleyebilirim. O da Alacakaranlık serisiydi.
4. sınıftayken. Ama onun dışında hep kitap okuyordum zaten.
Ne okuyorsun?
Bölüm olarak mı, kitap olarak mı?
Muhtemelen bölüm.
Sınıf öğretmenliği okuyorum. Şu anda okuduğum kitapta Addicted After All. Belki onu da merak edenler vardır.
Hayattan hiçbir zevk almayan birine ne dersin?
<laughs> Ben <laughs> bununla ilgili yorum yapabilecek biri olduğumu düşünmüyorum. Zevk almamana gülmüyoruz kesinlikle. Bu soruyu bana sormuş olmana gülüyoruz. Bir de arkadaki gülen, o anırarak gülen arkadaşım da psikoloji okuyor. Bunun da detayını vermek isterim.
Kırıcı.
Yani zevk alabildiği şeyler bulmaya çalışmasını ve onları yapmasını öneririm. Bununla ilgili bir tık böyle sanırım felsefik diye adlandırdığı bir konuşma yapmak istiyorum. 2 yıl önce falan bir uyanış yaşadım. Üniversiteye ilk başladıktan sonra. Nasıl bir cümle ama?
<laughs>
<laughs> Hayır yani üniversitemin ikinci dönemine geçerken hani bir dönem gittim, mutsuz olarak gitmiştim biraz. Şeyi fark etmiştim. Hiç böyle canımın istemediği ve yapmak zorunda olduğum bir sürü şey var ve bunlar benim hani hayattan zevk almamı çok fazla engelliyordu. Böyle bir tık daha depresiftim o zamanlar. Şu anda daha normal bir haldeyim. Bu durumu fark ettikten sonra şey diye düşündüm. Hani zorunda olduğum şeyler var evet ama zorunda olmamama rağmen yaptığım ve istemediğim bir sürü şey de var. Onları hayatımdan çıkardım ve yapmamaya başladım. Öyle olunca da daha mutlu olmaya başladım. Bir de kendime yeni hobiler buldum. Mesela video çekmeye başladım ve bu bana gerçekten zevk veriyor. Belki bunu söyleyebilirim. Ne kadar yardımcı oldu bilmiyorum ama.
İngilizce olarak okuyup en sevdiğin kitap.
Addicted serisi.
Hobilerin neler?
Yani <laughs> hangisinden başlayabilirim ki? Gerçekten dünyadaki her şeyden korkan bir insana sorduğunuz bu soruyu. Hayvanlardan korkuyorum. Sevdiğim birinin ölmesinden korkuyorum. Hayvanlardan bu arada her türlü hayvan, kuş, balık, kedi, köpek, daha tehlikeli yılan. Hepsinden her türlüsünden korkuyorum. Bir de dediğim gibi sevdiğim birini kaybetmek ve bunlar klasik şeyler. Başka kitaplarımın <laughs> yırtılması, bükülmesi. Bir de böyle vermek istemediğim insanlara kitap vermek de sanırım fobim. Çünkü mecbur kalıp veriyorum ama asla vermek istemiyorum. Böyle işte ayılar. <laughs> Aklıma gelmiyor. Ama birçok şeyden korkuyorum.
Hobilerin neler?
Kitap okumak. <laughs> Kitap okumayı seviyorum. Yazıyorum bir de. Ya yazıyorum. Bunu burada burayı editler miyim bilmiyorum. Herkesin bildiği bir şey değil ama belki bunu koyarsam yazılarımla daha çok barışabilirim. Bayağıdır yani küçüklükten beri yazıyorum. Şiir yazıyorum, kısa hikaye yazıyorum, romanımsı şeyler yazıyorum. Henüz tamamlanan pek bir şey olmasa da öyle.
Müzik dinliyorsun.
Müzik dinliyorum. <laughs> Sen sağ ol, oradan bana şey veriyor, tüyo veriyor. Evet, müzik dinliyorum. Müzikal müziklerini çok seviyorum böyle ezberlemeyi. Sesim güzel olsa cidden sürekli söylerim. Söylediğim videoları da atarım da sesim gerçekten çok kötü. Ve hayal kuruyorum çok fazla. Bu da bir hobi bence. Cidden böyle durup hayal kuruyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi de seviyorum.
Aa.
Ve kız kardeşimle.
Webtoon okuyor musun? Okuyorsan önerilerin neler?
Ya Webtoon'dan daha çok...
Bir soru bitti.
<laughs> Yani gerçekten ben buraya aşağılan... Kendi kendime çekseydim bu kadar aşağılanır mı? Konuşamıyorum ya. Elimi ayağıma dolaştırdın.
Özür dilerim.
Tamam, affediyorum. Yani webtoon okumuyorum çok. Bir tane şey okumuştum. Light ve bir şeyi okumuştum. Onu öneririm, çok güzel. <laughs> Manga okuyorum daha çok. Kaguya-sama'nın mangasını okuyorum. Bir de Kono Oto bir şey bir şey Tomare Tamare öyle bir manga okuyorum. Animesini izledikten sonra mangalara başladım. Onları ben görsel olarak koyarım. Daha yardımcı olur. Şeyin webtoon'unu okudum. Gazap ve Şafak'ın.
Yani bayılmadım açıkçası. Bence kitaplar daha güzeldi. Öyle yani. Çok fazla webtoon okumuyorum. Önerecekseniz önerebilirsiniz bu arada. Okuyabilirim. Akatsuki no Yona'nın mangasını okuyorum. Ama webtoon okumuyorum çok.
En fazla kitabını okuduğun yazarın ismi?
Bilmiyorum ya. Herhalde şey tarzı kitaplar, bu historical romance kitapları var ya, tarihi kurgular. Herhalde onlardan okumuşumdur diye düşünüyorum. Çünkü bir seri şeklinde oluyor ve çok fazla oluyor. Julia Quinn olabilir, Brenda Joyce olabilir.
Kitap okumaya ilk hangi kitapla başladın? Ama bunun cevabını verdin sayılır.
Evet, Alacakaranlıklı. <laughs> Şey okuyordum ama bak aklıma geldi. Sevgili Salak Günlük. Bunu çok okuyordum. Bir de evet, bir de bir tane prenses serisi vardı böyle. Her kitap bir tane prensesi anlatıyordu. O seriyi okurdum. Bir de Henry'nin kokulu donu muydu? <laughs> Öyle ki yaramaz Henry miydi? Öyle bir seri vardı. Onu da okuyordum küçükken. Bunları hatırlıyorum.
Sarah'ya nasıl hayran kaldın?
Ya şöyle oldu. Cam Şato'yu okudum ve beğenmedim. Ve devamını almadım. Beğenmedikten sonra zaten 5 lira diye almıştım. Sonra Dikenler ve Güller Sarayı çıktı. Onun bir arkasını okudum falan filan, hoşuna gitti. Bir de o Cam Şato'nun yazarıyla bunun yazarının aynı olduğunu çok farkında değildim galiba. Dikenler ve Güller Sarayı'nı aldım. Çok beğendim. İkinci kitabını aldım. Onu da çok beğendim. Sonra dedim ki ben bunu bu kadar beğendiysem Cam Şato serisini de artık beğenirim. Sonra gittim o seriyi yeniden okudum ve bayıldım ve Cam Şato serisini şu anda Dikenler ve Güller Sarayı'ndan daha çok seviyorum. Bu şekilde oldu.
Sence Türk yazarların çoğu neden yabancılar gibi çok satamıyor?
Ben bu soruya hani ülkemizde niye daha çok daha az satıyor diye düşünerek cevap vereceğim. Ben ülkemizde daha az sattığını düşünmüyorum Türk yazarların. Özellikle Wattpad yazarlarının. Yani deli gibi okunuyor. Herkes okuyor, herkes satın alıyor. Benim bile şu an elimde Kötü Çocuk var. Hani o yüzden <laughs> yani bunu burada itiraf ediyor. Hani o yüzden bence yani daha az satılmıyor. Dünya genelinde diyecek olursak zaten hani dil, yani İngilizceyi herkes biliyor. Çevriliyor o yüzden. Ama şey olarak da tanıtım açısından da olabilir diye düşünüyorum belki.
En best dediğin bir seri.
Cam Şato.
Bestie.
<laughs> Levi Ackerman.
Kayıp Şehir Atlantis hakkında ne düşünüyorsun?
Bunu kesinlikle beni tanıyan biri sordu. Çok açık. Ben inanıyorum. Böyle duyduğunuz her şeyde inanıyorum ve ölene kadar da inanacağım, tamam mı? Olmadığını kanıtlayın. <laughs> Tek tek söyleyeceğim şey bu. Olmadığını kanıtlayın. Bu kadar.
Şimdi okuyorum.
Şu an 50 saattir soruyu eleştiriyor. Soruyu soran kişi kimse. Yorumlarda Melis'e istediğinizi yazabilirsiniz.
Sarah J. Maas'a neden problemli bir yazar diyorlar?
Bunun aslında birkaç sebebi var. Nereden başlasın? <laughs> Şimdi bana göre neden problemli bir kısmı var onu söyleyeyim önce. Sarah'nın tam olarak detayını bilmiyorum bu arada. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Bununla ilgili paylaşımlar falan filan var çünkü sosyal medyada. Filistin ve İsrail olayı olduktan sonra, yani tam en yakın zamanda yaşanandan bahsediyorum. Zaten uzun süredir devam ediyordu, hani en son yaşanan krizden bahsediyorum. Olay olduğu sırada birazcık böyle Sarah'nın İsrail yanlısı olabileceğine dair birkaç bir şey okudum ben. Ya çok yıllar öncesinden yazılmış ve açık açık da o tarafı destekliyorum dediği şeyler değildi. Ama böyle anlaşılabilecek şeylerdi. Ve bu olay olduğu sırada da hiç sosyal medyasında bir şey paylaşmadı. Bunu sürekli yapıyor. Hani sosyal medyasından bu tarz olaylara destek olarak bir şeyler paylaşmıyor genelde. İnsanlar da bu yüzden bir tık problemli olduğunu düşünüyorlar. Açıkçası ben de bir paylaşım bekledim. Özellikle hani ona yapılan suçlamalardan sonra. Ama çok fazla linçlendiği için artık hiçbirine cevap vermiyor. Böyle bir durumu da var.
Yani bilmiyorum tam olarak neyi neden yapıyor. O yüzden zaten artık kitaplarını sevsem de yazara karşı bir duygu beslemiyorum. İkinci olarak da kitaplarında bu hani her ırktan, cinsten vesaire, cinsel kimlikten karakterlere yeterince yer verilmemesi eleştiriliyor. Ben buna çok katılmıyorum çünkü bence zaten LGBT kısmına birazcık katılıyorum ama hani her ırk kısmına çok katılmıyorum çünkü zaten hani hiçbir zaman açık açık bir ten rengi, saç rengi vesaire yazmıyor. Yuvarlak şeylerle yazıyor. Onu birazcık hani okuyucunun yorumuna bırakıyor gibi. O yüzden yani ben bu kısma çok katılmıyorum. Çünkü mesela İlirya kültürü Orta Doğu'ya benziyor bence. Ya da işte zaten Yaz Sarayı tamamen zaten siyahilerden oluşan bir saray. Bilmiyorum o yüzden yani bu kısma çok Melis onayladı. Bu kısma çok hak veremiyorum. Moru yazış tarzına çok problemli dediler. Bu yüzden siz istediğinizi düşünebilirsiniz. Ben Filistin-İsrail olayından daha çok rahatsız oldum bu dediğim ikinci kısım dışında. O yüzden de artık yani bilmiyorum ne diyeceğimi ya. Açıkçası birazcık hayal kırıklığına uğradığım için o dönemde hani kitaplarından zevk alsam da onunla ilgili fikirlerim değişti şimdi. Bunu da yalanlayamayacağım.
İzlediğin, takip ettiğin Türk booktuber var mı?
Yok.
İşte cool'u parayla değil.
Çünkü bu arada bir şey söyleyeyim. Hayır bak onunla alakası yok. Bir kere birinin bir videosunu izledim. Tamam mı? Çok nadiren zaten izliyorum. Çünkü ben YouTube'da şu an kabullenmek istemediğim şeyleri <laughs> bunu nasıl çevireceğim? Neyse biraz insanlara cringe gelebilecek şeyler izliyorum genelde ya da tepki videoları izliyorum. Ay bu çok yanlış yerlere kısmetse olur izliyorum. <laughs> Hemen kabulleneyim daha iyi. Kısmetse olur izliyorum tamam mı YouTube'dan? Hani çok böyle videolar izlemiyorum ya da tepki videoları izliyorum. Arada birkaç kere böyle hani video başlığından görüp böyle merak edip tıkladığım oldu. Ben de aynı fikirde olmayanlara sinirlendim. Bunu sinirlendim ki buna niye sinirleniyorsun? Sen de o zaman kanal aç diye düşündüm. Zaten kitaplarla ilgili konuşmayı vesaire de seviyorum. Etrafımda da kimse beni dinlemiyor. En azından dinlemek isteyen dinler dedim. <laughs> Evet gül arkadan. Yani en azından dinlemek isteyen dinler falan filan dedim. Öyle şey yaptım da ben açıkçası bu videoları izlerken çok zevk almıyorum. Bu yüzden de izlemiyorum. Başka bir sebebi yok yani zevk almadığım için. Evet kısmetse olur izlemekten daha çok zevk alıyorum.
Saçını hiç boyadın mı? Boyamayı düşünüyor musun?
Saçımı boyadım. Güzel olmuştu diyor Melis. Bilmiyorum. Bence kendi rengi daha güzel.
Şimdi ben bu aptal couple isimlerini nasıl okuyacağımı <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Ne?
Nessian diye mi okunuyor bu? Bu da Feysand mi? Nessian, Feysand.
Hı hı. Kim onlar sence?
Onu da biliyoruz. Nesta ile Cassian. Diğeri de Feyre ile Rhysand.
Kasıyor. Hı hı.
<clears throat> Buraları koyma.
Koyacağım.
Nessian mı? Feysand mi?
Nesli'yim.
Bence de Nessian demiş.
Normalde FaceTime derdim de o kadar aptal saçması şeyler yaptılar ki son kitapta. O yüzden Nesli'yim. Sonuna kadar.
En sevdiğin yazar Sarah haricinde.
Zaten Sera'yı gerçekten yani evet yazar olarak seviyorum. İnsan olarak sevmiyorum <laughs> artık. Sence kim? Holly Black'i seviyorum.
Çok bilirim ya ben gerçekten.
Holly Black, hayır belki kitap aklına gelir diye sordum. Holly Black'i seviyorum. Krista Bekaric'i, onların şu an Addicted serisini okuduğum için onlara çok yükseğim. Bir de Rick'i seviyorum. Zaten klasik yani kanalımda bahsettiğim seriler.
Gözü kapalı alıntıdan kitap bilme videosu çekmeyi düşünür müsün?
Olabilir.
Kitaplar harici içerik düşünüyor musun?
Yani yapmak istersem yaparım açıkçası. Çok tabum yok. <laughs> Ne oldu? Neden güldün? Yani çok tabum yok o konuda da, hani genelde kitap okuyup kitaplarla ilgili konuşmayı sevdiğim için bunu yapıyorum. Mesela tepki videosu çekmek istemiştim. Sonra arkadaki haysiyet yoksun arkadaşım beni yüzüstü bıraktı bu konuda. Yüzüstü bıraktım.
Çektim ya, daha ne yapayım?
Kalanlara çekmedim. Yüzüstü bırakıldım. Ama mesela Shadow and Bone'un ikinci sezonu çıktığında falan filan ona kız kardeşimle tepki vermeyi falan filan düşünüyorum. Percy Jackson'a da çok sevdiğim bir arkadaşım eğer döneklik yapmazsa, çünkü bana öncesinde yapabiliriz demişti. Bakacağız. Hayır ya. Hayır ya. <laughs> Şu an hayır.
Kardeşinle video çekmeyi düşünür müsün?
Çekti. Daha dün çektik. Gelecek.
Klasiklerden sevdiğin varsa
Hayatımda bir tane bile soruyu tamamlamaz. <laughs> Yeter. Hayatımda bir tane bile klasik okumadım. Okumayacağım. Bu konuda tabularım çok fazla. Çünkü bana çok baskı yapıldı bu konuda. Yani ilk kitap okumaya başladığım günden beri gerek ailem, ayrıca okulumda da kitaplarım çok aşağılandı. Gerek arkadaşlarım tarafından olsun, gerek öğretmenlerim tarafından olsun okumayacağım klasik ölene kadar. Belki yarın bir gün canım isterse okurum.
Shadowhunters'da Malek'i oynayan oyuncuları beğendin mi?
Beğendim aslında ama daha iyisi olabilirdi. Yani Malek'i Malek olduğu için beğendim. Kim oynasa büyük ihtimal beğenecektim. Çünkü o çifti zaten çok seviyorum.
Şu sıralar dinlediğin şarkılar.
Ne ki? Ya uf. Şimdi Uzi'mi söyleyeyim. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kesinlikle ve kesinlikle benim suçum değil. Keko arkadaşlarım yüzünden Uzi yengen kızar dinliyorum sürekli. Telefonumu elime aldım, bakıyorum.
Üzülme canım. Denk geliriz yine.
<laughs> Ya buraları koyacağım, söyle.
Ver numaranı geliriz size.
Söyle, sabaha kadar söyle.
Saçmalama.
Bir de 3 kere ovalarsan kısmında <laughs> söyle istiyorsan.
YouTube hesabını şikayet ederim.
Alec Benjamin dinlemişim. Kolpa dinlemişim. Evet bak, Bird Set Free Sia'dan onu çok dinlemişim. Little Miss Perfect diye bir şarkı var, bunu dinlemişim. Bir de Disney şarkıları klasik, güzel ve çirkin şarkıları. Ve Hamilton. Hamilton müzikalini sık sık dinliyorum. Percy Jackson müzikali.
9. Cemiyet yorumu gelecek mi?
Okursam tabii ki gelecek. Okumayı da planlıyorum. Eğer bana almak istiyorsanız. <laughs> Burada yüzsüz gibi kitabı. Bana eğer onu hediye etmek isteyen biri varsa alt kısımda yaklaşıyor. Daha erken gelebilir.
İngilizce kitaplarını nereden alıyorsun?
Bununla ilgili bir video çekmiştim. Detaylı bilgi için onu izleyebilirsiniz. Ben hızlıca birkaç isim vereceğim. Amazon, Pandora özellikle ve Arkadaş Kitabı.
İngilizce kitap nasıl okuyorsun?
Bununla ilgili de bir... Nasıl okuyorsun? <laughs> Yani nasıl okuyorum? Ya bununla ilgili de bir video çekmiştim aslında. Nasıl okuyorsun derken şey anlamında, zor olmuyor mu falan anlamında. Zor oluyor bazen. Mesela şu an şey okuyorum. A Kingdom of Flesh and Fire miydi neydi onu okuyorum. From Blood and Ash'in ikinci kitabı ve bayağı zorlanıyorum. Kitaptan kitaba değişiyor yani. Ama genelde zorluyorum kendimi.
Wardrobes, dolap vesaireden kitap satışı yapıyor musun?
Yapmıyorum ama yapabilirim. Yapayım mı sizce? <laughs> Yorumlara yazabilirsiniz.
İngilizceni nasıl geliştirdin?
Çok şarkı dinledim. Filmleri altyazılı izliyorum. Bazen İngilizce altyazılı izliyorum. Bir de özel ders falan aldım. Ve seviyordum da dili. Şu anda da kitap okuyorum. Zaten bölümüm de İngilizce.
Olimpos Kahramanları serisinde Kıvırcık çok arka planda kalmamış mıydı sence?
Olimpos Kahramanları serisinde, Percy Jackson serisinde tanıdığımız bir sürü orijinal karakter arka planda kalmıştı. Çünkü onların kitabı değildi. Yani bundan şikayet edebiliriz ama böyleydi. Yani yapacak bir şey yok.
Ve son soru. Sevgilin var mı?
Var. Hem de bir sürü. <laughs> Her okuduğum karakter. <laughs> Tamam, biz cevapladık. <laughs> Yeter. Sorular bitti.
Bilmiyorum ki arkada ne yaşıyor bilmiyorum sabahtan beri. Bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Başka sorularınız olursa Instagram'dan veya buraya yorum olarak sorabilirsiniz. Part 2'sini de çekebilirim. Çekmemi istediğiniz videolar olursa bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Instagram hesabım açıklama kısmında. Kitaplarla ilgili konuşmak istiyorsanız oradan bana mesaj atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoları daha çok izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya bu videoma telif yiyecek ya.
Neon light, yılan type bu kız. Fenalar fenalar. Tık follow, tık like.